Şimdi burada tünel yapmıştı. Burada duvar yaptı. Şimdi derinliği alacağız. Duvar kaç metre altta? Şöyle bir iki adım geri geleceğiz. Sonra duvar yapan ya da çarpı yapan yere geldiğimiz zaman son ayakta duruyoruz. Ayakları oynatmayacağız arkadaşlar. Ayaklar artık oynamayacak. 1, 2, 3. Çubukları savurmayın. 4. Çubuk yavaşça kapanıyor. 5, 6. Çubuklar öldü, yani durdu. Derinlik almayı bırakıyoruz. 6 metre verdi. 1 metre düşüyoruz. 5 metre. Buradaki duvarın dibi 5 metre derinliğinde. Şuradan bir derinlik alalım. İşte burası odanın boşluğu. Burası böyle oda. Şöyle oda. Odanın boşluğu burası. Bakalım taban. Taban kaç metreymiş? Şimdi geleceğiz. Çarpı yaptı ya da duvar yaptı. Şöyle tabanın ortasında, odanın ortasında durun. 1, 2. Bakın çubukları savurmuyorum. Çubuklar 3. Çubuklar hiç sağa sola eğilip bükülmüyor. 4, 5, 2-3 saniye bekleyin. 6. Ve çubuklar artık öldü. Öldü. Siz derinlik alırken çubuk yavaş yavaş böyle yapabilir, böyle yapabilir. Şu harekete kadar alacaksınız. Yani ölü hareketi. Son demek. Evet arkadaşlar, şimdi mezarın derinliğini ölçüyoruz. Burada kemiğin üstünde çarpı yaptı. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 4-5 metre derinlik verdi. 1 metre düş, 4 metre ile 5 metre arasında. Bir de şu duvardan ölçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, duvarda 5 ile 6 verdi. Ortası 4 ile 5 verdi. Yani 4-5 metre derinlikte burada bir mezar ya da lahit var. Hoşça kalın.